Yunuscan. Hoş gelmişsin Yunuscan. Hoş gelmişsin.
Hoş gördük İbrahim kardeş. Hocam nasıl? Taptuk Emrem nasıl?
Hele bir dur, bir soluklan Yunuscan.
İbrahim kardeş. Ne oldu? Neden beni bırakmazsın da pirime varayım?
Pirimiz uzun zamandır hiç kimseyle görüşmedi. Kimseyle sohbet etmedi. Çünkü
Çünkü
balım kızın vefatı. Derviş Kasım'ı biliyorsun. Sen gittikten sonra Yunuscan. Yunuscan dur! Yunuscan!
Derviş oğul.
1000 yıl ömrüm olsa harcarım bu kapıda. Ben gerçek aşık isem gerek bu yolda ölen.
Hoş gelmişsin Yunuscan. Bizim Yunus.
Çok şükür sizi gördüm. Çok şükür sizi buldum.
Zaman akıp giderken ayaklarımızın altından gönlümüze düşen ilahi aşkın peşinden koştuk hep.
Ben sizin bir sözünüzle ömrümü aşk yoluna serdim. Onu aradım. Doğan her sabahta, batan her güneşte aşkı zikrettim. Bu yolda aşkı ararken kendimi unuttum.
Biliriz Yunus, biliriz. Sessiz çığlığını, duyulmayan haykırışını biliriz. Hiçlik yolunda kendini bir kenara bırakıp aşkı aramak için düştüğü yolları biliriz. Bazen ölüm aşılmaz bir dağ gibi dervişin başını öne eğer. Bazen insan aşkı için kendini feda eder. Gözümün nuru, bakmaya kıyamadım. Annesinin tek emaneti. Balım da böyle bir aşka feda etti kendini.
Benim yüzümden.
Diyemedim pirim. Alamadım. Benim yüzümden. Ben bu aşka önce kendimi sonra balımı feda ettim pirim. Aradığım aşkın kendi içimde olduğunu bilemedim.
Aşkın ve aşığın gücü feda ettikleriyle ölçülür. Sen de, balım da kendinizi bu yolda feda ederken büyük bir aşkın kapısında araladınız gönüllerinizi. Hadi sil gözyaşlarını. Balım inandığı aşkıyla hakka yürüdü. Senin yolun aşıkların yolu. Var git şimdi Anadolu'nun kucağına. Karış karış gezdiğin o toprağın sesi ol. Şiir yaz ve aşk anlat. Uyandırdığın her kalp sevgi yolunda sana ses versin. Aşkın sesi o.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş gelmişsin. Buyur söyle. Derdin nedir?
Beyim.
Çekinme. Söyle, derdin nedir?
Beyim. Ekinlerimiz bitmez oldu. Hayvanlarımız telef oldu. Hiçbir şey kalmadı. Akan sular kurudu. Toprak çatladı. Köyün yaşlıları var git Yunus'a dediler. Yunus Emre dediler. Sözleri, şiirleri Anadolu'nun her yerinde söylenir dediler. Ben de vardım kapına. Bir çuval un isterim Yunus Emre. Bir çuval un.
Peki sana un yerine nefes versek ister misin?